Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Türk Hava Yolu sistemimizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere %1.15'lik bir artışla 228.6'ya kadar gelmiş bulunmakta. Şimdi biraz daha 3 aylık baktığımızda nasıl bir dirençlerle karşı karşıyayız ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada ufak bir direnç var zaten 238.5'te. Bunları daha önce de belirtmiştik. Şu anda kısa vade hedefi 238.5 direncinde gözüküyor. Destek olarak bakmamız gereken noktalar ise şuradaki ana trend çizgisinin geçtiği nokta ise 225.7. Olası geri çekilmeler buradaki destek noktasına gelme ihtimalini oluşturabilir. Daha da aşağıda 221.3 ve 218.7'yi gösteriyor arkadaşlar. Ama genel görünümümüze baktığımızda indikatörün de zaten kendi düşüncesi belli. Buradaki kısmı geçtiği için yeşillendirmiş, buradaki kısmı geçtiği için yeşillendirmiş, buradaki ve buradakini geçtiği için yeşile dönmüş durumda. Buradaki kırmızı olması sebebi de direnç olarak yer alıyor. Arkadaşlar momentum indikatörü ve genel süper trend diyorum. Buradaki indikatörümüzün çizgisinde görmüşsünüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.